Bismillahirrahmanirrahim. Ey insanlar! Olacaklardan habersiz, gaflet içinde hayatınızı sürdürüyorsunuz. Size gelen uyarıları dikkate almadan oynamaya devam ediyorsunuz. Adeta bir boşlukta yüzüyorsunuz. Vahiymiş, peygambermiş umursamıyorsunuz. Oysa bunlar ne sihir, ne şiir, ne de rüyadır. Hesap günü yaklaşıyor. Ey insan, artık uyan. Yoksa sizden öncekilerin başına gelenler sizin başınıza da gelsin diye mi bekliyorsunuz? Onlar yaptıklarının cezasını çekmeye başlayınca oturup yalvarmaya başladılar. Ve eyvahlar olsun biz gerçekten zalimmişiz diye dizlerini dövdüler. Sizden önce hiç kimse bu dünyada ebedi olarak kalmadı. Siz de baki değilsiniz. Hepiniz ölümü tadacaksınız. Şu dünya hayatında bazen hayırla, bazen şer ile karşılaşacaksınız. Ama hepsi birer imtihan. Sonra Allah'a döneceksiniz. Allah mizanı kuracak ama adilce. Kimseye haksızlık yapılmayacaktır. Yaptığınız her şey mizana konulacak. Artık hesap vakti gelmiştir. Kendinizle yüzleşmeye hazır mısınız? İnsanların çoğu faydasız bir puta taptığını ancak putu kırıldıktan sonra fark eder. Yanlışı fark ettiği halde batıl inancını sürdürür. Adeta kendi yalanına kendisi de inanır. İşte bu hale gelmiş insanların kendilerine gelebilmeleri için Hazreti İbrahim gibi kıyama kalkın ve putları kırın. Ama balta ile değil, hikmetle, kılıç ile değil, irfanla, zorbalık ile değil, ikna ile. Zira sorun dikili putlar değildir. Asıl sorun zihinlere ve kalplere yerleşmiş görünmez putlardır. Hakka karşı isyan her tarafı kuşatan bir ateşe dönüşebilir. Sizin hak için batıla karşı mücadeleniz ateşler içinde selametiniz olacaktır. Hayırlı ameller dendiğinde aklınıza gelecek ilk iki şey namaz ve zekat olsun. Zira namaz Allah'a karşı, zekat ise kullara karşı sorumluluğun simgesidir. Diğer bütün hayırlara bu iki ana kapıdan girerek nail olabilirsiniz.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sizin için bir rahmettir. Şu halde peygamberinize ne kadar tabi olursanız rahmetten o kadar istifade edersiniz. Ey insanlar! Rabbinize karşı yanlış yapmamaya dikkat edin. Kıyamet büyük bir depremle vuku bulacaktır. O günün dehşetinden dolayı anneler yavrularını terk edecek, hamileler bebeklerini düşürecek ve insanlar adeta sarhoşlar gibi ne yapacaklarını bilemez hale gelecekler. Ey insanlar! Eğer kıyamet günü yeniden dirilme konusunda şüpheniz varsa, şöyle bir dönüp kendinize bakın. Daha önce yoktunuz, sonra yaratıldınız. Önce bir kan hücresi, sonra bir et parçasına dönüştünüz. Belli bir zaman rahimde kaldınız. Sonra bebek olarak çıktınız. Büyüdünüz ve yaşlandınız. Bu size bir şey anlatmıyor mu? Evet, Allah kabirde bulunanları yeniden yaratacaktır. Ne var ki bazı insanlar bilgisiz, rehbersiz ve kitapsız bir şekilde tartışıp durmaktadır. Ey iman edenler! Şunu biliniz ki kurtuluşa giden yol rükudan, secdeden, ibadetten ve hayırlı işlerden geçer. Öyleyse Allah yolunda çok çalışın. Tarihte olduğu gibi şimdi de isminiz Müslim'dir. Zira bu ismi size Allah vermiştir. Dolayısıyla Müslüman isminden başka kendiniz için bir isim veya lakap aramayın. Çünkü Müslüman isminden başka diğer tüm farklı isimler sadece tefrikaya sebebiyet verecektir. Müslüman olarak sadece Allah'ın emrine sarılın. Sizin sahibiniz Allah'tır. O ne güzel sahip ve ne güzel yardımcıdır.